Selam dostlarım, Türkiye'nin en aktif sosyal medya platformuna dair videolar paylaşan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram'daki şu kadarcık olan profil resmini nasıl büyütebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Ve ayrıca sadece programsız ve bir tık ile bu işlemi yapacağız. Ufak bir hatırlatmakta bulunmak istiyorum. Bazı arkadaşlarımız videomu izledikten sonra abone olmadan çıkıyorlar. En azından böyle alışveriş merkezinin lavabosu gibi yani bedava kullanıp çıkmayan arkadaşlar, destek olabilmek adına kanalıma abone olsanız çok çok sevinirim. O zaman gelin videoyla nasıl bu işlemi tek tıkla yapabilirsiniz anlatayım. Evet dostlarım, biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi programsız bir şekilde web sitesi yardımıyla tek tıkla bir profil resmini büyütebileceğiz. Telefonumuzu elimize aldıktan sonra hemen web tarayıcısına giriş yapıyoruz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu sayfayı kendi web sitemdeki sayfayı açıklama ve yorum kısmında ben linkini bırakacağım. Direkt oradan ulaşabilirsiniz bu sayfaya. Ulaştıktan sonra birazcık aşağıya doğru geldiğimiz zaman Instagram pp büyütme diye bir başlık var. Hemen onun altında şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ben biraz önce deneme yaptım. Hatta sayfayı da yenileyim. Şöyle sıkıntı olmasın. Görmüş olduğunuz gibi burada Instagram pp büyütmenin altında bir alan bulunmakta. Bu kısım sizde birazcık karma karışık gözükebilir. Bu da telefonun ekranlarında kaynaklanmakta. Onu da baştan söyleyeyim. Eğer büyük bir ekrana telefona sahipseniz veyahut da tabletten giriyorsanız burası sizde hatasız bir şekilde karşınıza çıkmaktadır. Bu alana geldikten sonra arkadaşlar birazcık alt tarafa doğru bu şekilde üstündeyken alt tarafa doğru kaydırıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi kullanıcı adını giriniz yazıyor. Hatta şöyle biraz daha alta geleyim. Fotoğraf falan yok. Yalan olmasın. Buraya ben şimdi bir kullanıcı adı gireceğim. Kendi kullanıcı ismimi gireyim. Buraya kullanıcı ismini girerken ufak bir hatırlatmakta bulunayım. Kullanıcı isimlerin başına et kullanmayın, yani et işareti kullanmayın. O önemli bir detay. Daha sonra gösterdikten sonra birazcık bekliyoruz. Şu anda tekrardan gösterdiği bir kısım geldi. Yani menümüz göster oldu. Birazcık alt tarafına geldiğimiz zaman şu anda görmüş olduğunuz gibi profil resmimiz büyütülmüş bir şekilde ekranımıza geldi. Üstüne bastıktan sonra hatta fotoğrafları yani galerinize kaydedebilirsiniz. Oradan da rahat bir şekilde büyütüp az daha büyütüp yani bakabilirsiniz. Eğer sizde bu kısım çalışmıyorsa veyahut da daha çok karma karışık bir hal aldıysa birazcık sayfamızı alt tarafa doğru kaydırdığımız zaman burada görmüş olduğunuz gibi kırmızı kısımdan direkt web sitesine ulaşabilirsiniz. Buradan da yani hatasız bir şekilde de yine bakabilirsiniz. Umarım videom işinize yaramıştır. Bu tür videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdaki bulunan yorum kısmında belirtirseniz çok çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek olarak abone olursanız da çok çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.